Selamun aleyküm Teknotek izleyenleri. Evet, Teknotek dedim. Kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Teknoreis daha basit kalıyordu. Ben beğendim, düşünerek buldum. Açıkçası ben beğeniyorum yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Neyse, konumuza geçelim arkadaşlar. Bugün Android'de sistem özelliklerine nasıl bakarız onu göstereceğim. Tüm sistem özelliği, çoğu sistem özelliğini göreceğiz arkadaşlar. Play Store'a girin. CPU-Z yazın. Çıktı karşımıza. Tıklayın. Yükleyin arkadaşlar. Yükleme bittikten sonra aça basın. Açtıktan sonra burada ilk kısımda gördüğümüz üzere işlemcimizin markası ve hangi frekansta çalıştığını görüyoruz. Onun dışında grafik işlem birimimiz var. İşlemcimizin çekirdeği var. Evet, karşımıza bir reklam çıktı. Bekleyelim. Burada cihazımızın markası, ekran özelliklerimiz var arkadaşlar. RAM'imiz de var. Android sistemimiz var. Batarya bilgilerimiz, termal bilgiler, sensörler ve hakkında kısmı arkadaşlar. Evet, böyle kısa bir video olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana hala abone olmadıysanız abone olup ve bildirimleri açıp destek olabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak aslında son iki şey. Videoyu sevdiyseniz video like atmayı lütfen unutmayın ve Discord sunucumuzu açıklamadaki linkte ulaşabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.